Misin? Tamam bekle, bak Can tam başlatır.
Arkadaşlar koronavirüs Türkiye'ye nasıl yayıldı?
Ne haber? İyi, hastayım. Sen nasılsın?
Dur bir dakika. Doğuş'a da selam söyleyin benden.
Ne haber? İyi, hastayım. Sen nasılsın? İyi, artık ben de hastayım galiba. <laughs> Merhaba. Merhaba Doğuş. Abi hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın?
<laughs>
Ya Spike.
Tamam gördük bak şimdi. YouTube selam.
Hala var.
Ah!
Nerede?
70 vurdum bir tanesine. Aynı yere abi tepe.
Ananı değmiyor değil mi bana? Oo! Oo! Gösterme, gösterme.
Benden sakin.
Nerede burada? Sağda değil mi?
Tek tabanca.
Çok iyi be.
Wow.
Çiftler çiftler gelseniz de fark etmez.
Çok iyiydin abi.
Ha bazuka ile öttürdüm o ibneyi. Benim Half-Life'deki bazuka var ya, çok benzeri ve daha güçlüsü bu oyunda var arkadaşlar. Dün de buradaydım, Alp'e selam olsun diyor. Ali yarrak yemiş. Ali Ne oldu lan? Yavaş çekim buymuş beyler. 550 lirayı buna verdim. Elimdeki silahla vurduğumda yavaş çekim öldürüyor. Çok iyi. Bundan sonra sona kalanları bununla öldüreceğim.
Can abi bana birini vermeyi
Ne, vereyim kardeşim, al köpeğin olsun. Hexagon, Emir Deniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram'a atsın mı onlar, Instagram'dan takip edin. Her gün hikaye atıyorum. Oyunla ilgili bir gelişme olunca, yayın olunca. Belki bu oyunun kodundan verirler.
Ya siz ikiniz oynayın burada, ben A döndüm.
Dikkat!
Can ne durumda?
Ne kadar?
Ölürsen sıkıntı yok.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Çok geç.
Ne şekil yapıyorsunuz lan abi? Kırıklara.
Kalsana A'dan nereye dönüyorsun? A infoya oyna.
Kaldım.
Midi salabilirsiniz beyler.
Orada bir şey oldu.
Site'dan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy, iyice kesmiş. Keşke
Orada ya. Neydi var ya, daha çok yerde oldu. Aa, bravo. Hayır. Helal.
Helal be.
Bravo.
Şu yerde.
Abi Valorant Selam.
Eyvallah, sağ ol.
Abi ben yorum yapmayayım.
Tamam.
İşte Berk, Batu, Diren, Patküt yapsın.
Selamlar kanka.
Bir babası. Niye böyle oynuyorsun? Gel lan ben sana amına koyayım. Hayvan gibi oynuyorsun.
Maşallah.
Oyunu hayvan gibi oynayacaksın var ya.
Birlikte onları kendi günahlarında
Benim ulti hiç kimseye değdi mi Berk orada?
Ne?
İki aman, iki aman.
Sağ ol biraz.
Bir tane daha var.
Spike yerleştirildi.
Hadi be çok iyiydi ama.
Bir düşman kaldı.
Diğerinin 20 canı falan.